Merve, Lara'yı bize çağırsan, gelse biraz muhabbet etsek.
Hı hı, oldu.
Lütfen.
Annesi günde kıza dört yüz elli soru sınırı koymuş.
E tamam işte ne güzel. Gelsin birlikte çözelim.
Aşağıdakilerden hangisi Lara'nın TEOG yılında bizim eve gelme olasılığıyla aynıdır? A. Serdar Ortaç'ın kışın albüm çıkarması. B. Öğrencilere TEOG yılında sınırsız internet hakkı. C. Üç öğün pizza yiyip kilo almamak. D. Hepsi. Orçuncum, kızın annesi kızın telefonla konuşmasına bile izin vermiyor. Kızın dikkati dağılmasın diye sosyal medya hesaplarını kapattırmış ya.
Ya sen bir dene.
Tamam, bir mesaj atacağım. Tabii eğer görürse.
At. Hadi hadi.
Açıyorum. Hı? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne habersin? İyi. Kardeşim Orçun tanıyorsun değil mi?
Ha, evet tanıyorum. Ne haber Orçun?
Aa.
Sana diyor bir şey söylesene. Serceten Kartal'a. Beni duyuyor musun? Lover.
E, iyiyim.
E, geçsek ya dikildik burada. Aa. E, ne konuşacağız şimdi?
Annem TEOG'tan bahsetmeyin dedi.
Bize de aynı talimat verildi.
Ee, Pepe de geldi.
Pepe.
E, hangi Pepe?
Ee, tamam tamam boş ver. Sözümü geri alıyorum.
Tamam arkadaşlar, bu konuşma işi pek bize göre değil. Biz en iyisi bir grup kurup oradan yazışalım.
Tamam.
Tamam.
Evet, hatta grubun adı da Kafa Dağıtma Grubu olsun.
Heh. Hatta biz şimdi fotoğraf çekilelim, grubumuzun şeyi olsun fotoğrafı. Şey kolum yetmedi ya. Geç şöyle şuradan çekeyim. Heh. Tamam. Tamam. Kaydediyorum. Hemen koyuyorum şuradan.